Arkadaşlar merhaba. Uzun zaman oldu video atmayalı. Ee, bugün yine arabanın yanına geldim de size bir video paylaşayım dedim. Arabanın son hali bu şekilde. Yani son hali derken en sonki videodan sonra çok bir değişiklik yok. Aynı olduğu gibi duruyor. Elim değmiyor açıkçası. Hatta yağmur, çamur falan. İçinde de biraz malzeme falan var. Şu an içini çok göstermek istemiyorum. Dışı böyle. Tamponun burası beyazlamış. Niye beyazladı acaba? Güneşten mi oldu? Bilmiyorum. Hatta burası da beyazlamış. Arabamız bu şekilde. Biraz çalıştırıp gezeyim dedim. Bayağıdır yatıyor. Şimdi sürerken sizle de bir video paylaşırım. Gerçi sürmek zor oluyor da telefon tutarken. Direksiyon hidrolik değil, kazık gibi. Bir de arabayı daha şeye sokamadım. Rot balansa. Ön takım yapıldıktan sonra biraz geziyor açıkçası. Frende de sıkıntı var. Ya hava var ya da fren merkezi kaçırıyor. Bir bakmam lazım. Frenler çok tutmuyor. Pompalamak gerekiyor bir iki defa. Böyle yani. Arabamıza elimiz değmedi açıkçası. Dediğim gibi biraz vakit bulunca o eksik kalan şeyleri işte yavaş yavaş toparlayacağım. Bir Türkiye'ye gidip geleceğim önümüzdeki bu ay, bu ayın sonuna doğru. İçinde bir iki plastik aksam var eksik. Onları bir getireceğim. Onları tamamlayacağım. Ee, onları da tamamladıktan sonra bir tatil zamanı denk getirirsem şu göğsümüzü komple indirip e, göğüste biraz çatlak falan var. Onları bir tamiratını yaptıracağım. Bir de bu e, adımı getirin. Havalandırma hortumları mı, boruları mı artık. Onlar tam herhalde yerinde değil. Menfezlerin bir kısmından hava geliyor, bir kısmından gelmiyor. Onları bir elden geçireceğim. Şu cam fıskiyesinin bir tanesinde su gelmiyor, bir tanesinden geliyor. Bir ona bakacağım. Hortumu mu çıktı artık, tıkalı mı nedir? Ona bakacağım işte. Şu fıskiye de yerinden çıkıp duruyor. Bunu bir sabitleştireceğiz. Gerçi içini o plastik aksamları da getirdikten sonra komple sökmeyi düşünüyorum. Koltuklar ve tavan halısı dahil. Tavan halısını sökmüşlerdi. Bir temizlik yapmışlardı ama iyi yapamamışlar. Onları güzelce temizlemek lazım. Kapı işlerini özellikle. Kadife yerleri bayağı bir kirli, lekeli. Onların hepsini bir elden geçireceğiz. Neyse ben bir çalıştırayım. Öyle bir tur atalım beraber. Bakalım ne kadar atabileceğiz.
Avans ayarında da bir şey var. Araba sıkıyor çalıştırırken de. Bunlara bir bakacağız. İçi dediğim gibi bu arada işte bu şekilde şu kadife olan yerleri falan komple bir ee, kimyasalla mı artık temizleyeceğiz bilmiyorum. Bir temizlemek gerekiyor. Kapı kol dediğim gibi işte kırık. Aslında yeniydi bu. Takarken kırdılar. Bunları bir elden geçireceğim. Şu ayna çok oynuyor yolda giderken. Buna bakacağım. Tavanı bir temizlemeyi düşünüyorum. Koltuklarımız temiz aslında da yine bir elden geçireceğim. Şu göğsü komple sökmek niyetim. Göğsü komple söküp o şurada bir çatlak var işte orayı bir tamir edip ondan sonra bu yekler yerine oturtacağız. İçinde tabii eksik eksik bir şeyler varsa onları da tamamlayacağız. O şekilde. Neyse şöyle bir tur atalım bakalım. Direksiyonumuz da yamuk bu arada. Geçen gün söktüm. Bir spor direksiyon vardı, onu takayım dedim. Onda göbeğe uymadı. Gerçi yeni orijinal direksiyon almıştım. O da göbeğe uymadı. Bunlar da iki tipmiş. Dişli kalın olanı var, bir ince olanı. O da uymadı. O da sinirden kırdım onu da zaten. Ee, yine bu spor direksiyon duruyor elimde. Ona bir göbek alıp bakacağız artık. Ha, böyle açı daha iyi oldu, kameranın açısı. Burası benim e, villanın olduğu arazi. Daha doğrusu şey site. Burada çok araç yok. Yol biraz şey ne derler. Mıcırla asfalt karışımı bir şey döküyorlar ya. Tam böyle ne asfalt ne toprak. O yüzden biraz ses yapıyor. Evde burada bu şekilde. Şurada yine bir villa inşaatı devam ediyor. Şu karşıda bir tane başlanmış, öyle yarı başlı kalmış. İlgilenmemişler. Şurada yine güzel bir ev var arkada. Bu inşaatımız bu şekilde. Şurada bir abi var. Ağaçtan evi var. Onun yanı sıra kendinde yine kerpiçten bir ev yapıyor. Buraya bir şeyler yapıyor. O ağaçtan ev gerçi banyo diye biliyorum ben de. Rus banyosu. Büyük bir şey oluyor bunlardan. Şurada bir evimiz var. Sıvasını daha bitirememişler. Şuradaki evin sıvası devam ediyor. Arkadaş da kulaklıkla çalışıyor. Şurada güzel evler var. Yani toplamda bu sitede seksen bir tane e, ev parseli var. İşte bunun bir altmış tanesi falan şu an hazır. Bir yirmi tanesi ikinci etap açıkçası. Orayı da şu an start vermediler. Öyle duruyor. Bu arka tarafımız komple orman zaten. Buralar bu şekilde. Sesim inşallah iyi geliyordur size. Arabanın sesi yüksek. Ben biraz da kısık konuşuyorum galiba. Şurada güzel bir evimiz var bahçeli. Bunlar hafta sonu gelip takılıyorlar burada. Orada güzel evler var. Şöyle bir üçüncü vites yapalım.
İşte burada insanlar bu şekilde çoluğuyla, çocuğuyla, köpeğiyle. Şu köpek de ezilmesin. Şuradan şöyle geçelim. Şu ev de bitti. Güzel bir ev. Bunun şimdi dışının duvarlarını falan yapıyorlar. Bunlar da yakında başlarlar oturmaya. Şu ev bayağı olmuş biteli ama bunu satıyorlar. Çok uçuk bir rakam istiyorlar. Büyük ihtimalle daha satamazlar bunu. Öyle duruyor. Şu karşıdaki villa da güzel bir villa. Bunun da dışı kaldı sadece, dışının sıvası. İçini falan toparladılar. Şu villa da güzel bir villa. Burası aslında ben niyetlenmiştim buraya da. Buraya geç kaldık. Burası altı yüz metrekare. İki buçuk dönüm üzerine güzel bir arazisi var. Arkası full orman. Orayı kaçırdık. Kendimiz sıfırdan yapma kararı aldık o yüzden. Buralar böyle. Yine şurada inşaatlar devam ediyor da ağaçlardan, otlardan çok göre gösteremiyoruz. Bu evde bitmiş evler zaten yaşıyorlar bunlar şu an. Şurada bir abimiz var. Şimdi gösterebilsem sonra göstereyim. Bu abi buraya bir konteyner tarzı banyo getirmiş. Rus banyosu. Serası falan da var. Hatta şu an oradalar. Karısı çocuğu falan orada güneşleniyorlar. Orada onun içinde takılıyorlar. Şurada kendisi. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Kendi başına bir şeyler yapıyor ama ne yaptığını çok da anlamadım. Bu herif bu hızla giderse on saniye bitirir zaten orayı. Şu gösteremedim size de şimdi gözükür herhalde. Şurası evet. Yani nasıl yapıyor ne diyor bilmiyorum. Burası da benim ev işte. Daha önce videosunu çekmiştim, paylaşmıştım. İçine ağırlık verdik. Dışında biraz iş yavaş gidiyor. Bu bizim dış C P yapan arkadaş sallamaya başladı. Herhalde onunla bir kavga edeceğiz yakında, öyle gözüküyor. İçinde bayağı bir ilerledik ama. Arabayı yine ben aldığım yere koyayım da gölgede kalsın. Bura benim bahçesi işte. Büyük güzel bir bahçesi var. Bu yan tarafı bir de arkada var şöyle. Şuraya otların arasından geçip eski yerime koyayım. Neyse şimdilik böyle kalsın da videoyu kapattıktan sonra güzelce park ederim.
Arabamız bu şekilde arkadaşlar. Elimdeyse çok güzel şeyler yapacağım da elim değmiyor, vaktim olmuyor. Evde çoluk çocuk, iş desen zaten ayrı bir uğraş. Bakacağız, bakacağız. Bu aşamaya getirdik aslında, zor kısmı bitti. Şu an ufak tefek parçalar gelmesi lazım Türkiye'den, onları da halledeceğiz. Gerçi bir direksiyon kısmında bile bir de bu şafta bir bir şey yapmak lazım da. Onlara bir ilgili bir planım var. Olursa öyle bir şey yapacağım. Bu Jiguli dedikleri Rusların ladaları var eski. Onların bazı malzemeleri bunlara uyar galiba. Bir bakacağım. Olmazsa o şaftın oradaki kısımla şu direksiyona bir bakacağım. Uydurabilirsem belki buradan çözerim. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi evimiz burası. Ha bu arada benim kuşlar vardı. Kuşları size göstermedim herhalde bayağıdır. Kuşlar dışarı çıkarttık onları. Zaten alıştılar buraya. Kapısını hiç kapatmıyoruz. Onlar giriyor, çıkıyor, uçuyor, geliyor, bir şeyler yapıyorlar. Geçen sene bir yavrumuz vardı. O öldü. Ondan sonra bir yavru daha oldu. O yaşadı. Şu an nerede bilmiyorum. Dışarıda uçuyor herhalde. Burada yok. Diğer başka bir kuşumuz iki yavru daha yaptı. Onlar da burada. Şurada yatıyorlar. Siyah, hatta ıslanmışlar bunlar. Yağmur yağmıştı. Bunları bir temizlemek lazım hayvanları. Şu alttaki yine yumurtada yatıyor. iki, beş, altı. altı. beş tane kuşumuz yok. Onlar dışarıda bir yerde nerede acaba? Onlar gidiyor. Geziyorlar. Akşam hava kararmadan geri geliyorlar. Bir bakayım buralarda var mı? Ha iki tane şeyde. Şu çatının üzerinde, hatta iki değil üç tanesi orada. Bilmiyorum gözüküyor mu? Şöyle bir biraz ilerleyeyim. Üç tanesi şurada çatının üzerinde yatıyor. Bir beyaz iki kuşumuz var orada. Üç, iki tanesi yok. Bir eş vardı. O eşler herhalde yine gittiler. Başka yerde uçuyorlar. Neyse. Ha iki tanesi buradaymış ya. Arkada gölgeye saklanmışlar. Evet. Onlar da burada. Vay çakallar, uyanıklar. Uç, uç hadi uç. Gölgeyi buldunuz tabi. Sıcak durulmuyor ki hayvanlar ne yapsın. Neyse arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum. Durumlar şimdilik bu şekilde. Kış gelmeden şu arabanın eksiklerini yapabilirsem ne ala, yapamazsam bakacağız artık. Gerçi kapalı garajımız var. Kapalı garajda orada da uğraşır yaparım bir şekilde. Hadi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.